Nefes'in kargosu geldi. Yakala bakayım Nefes. Hop, aç bakalım. Aç bakalım anne sana ne almış. Hadi aç bakalım. Dıp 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 dıp. Heyecanlı mısın Nefes? Aç bakalım. Aç aç, yırt yırt yırt. Yırtabilirsin anneciğim. Oh, yırt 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 yırt. Acaba ne almış annesi? Aç bakalım. Aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım.
Şuradan açılıyor.
Nereden ben bakayım dur. Anneciğim bir saniye. Aç bakalım burayı. Ablası yardımcı ol. Ha, şurayı çektir böyle. Ha. Aç bakalım. Çıkar bakalım. Aç bakalım. Bakayım. Bakalım bakalım nasıl? Üzerine tut bakalım. Nefes, bluzun üzerine tut bakalım böyle.
Bak böyle böyle diyor.
Senin üzerine, senin. Heh. Ay çok tatlı. Onu da altına tut bakalım. Biz o zaman şimdi bana bak bakalım Nefes. O zaman biz şimdi hemen üstümüzü deneyip gelelim.
Anne çok çok beğendim bunu.
Yakıştı ya. Ne kadar güzel oldun Nefes. Çok tatlı oldun. Ver bakayım elini. Şöyle dön bakalım bir tane. Dön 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 dön. Çok yakıştı. Güle güle kullan Nefes Hanım.